Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz karşınızdayım ve bugün karakter dosya serimizin yeni bölümümüz ve bugün 8 bit var. Şimdi şuradan 8 bit'e bir gidelim. Neyse. Kostümlere bakacağız. 8 bit. Klasik 8 bit. Virüs 8 bit. Bar Demirbaşı 8 bit. Saf altın, saf gümüş ve V8 bit. Pinlere baktığımızda normal V8 bit ve klasik 8 bit pinleri var. Hileli fişek ve ekstra kredi iki tane aksesuar var. Yıldız güçlerine baktığımızda arttırılmış araştırıcı, arttırılmış araştırıcı ve şarj adlı iki tane şey var. Hız aksesuarını daha çok seviyorum çünkü 8 bit biraz yavaş bir karakter. Ve destansı eşyaları %15 daha hızlı doldurduğundan dolayı bu eşyayı alabilirsiniz. Ondan sonra bir karakteri seçelim. Bir de şuradan bir maça girelim. Voleybol olmasın da. Ne oynasa ne oynasa. Şuradan dostluk savaşından bizim farklı bir hesaplaşma türü olan Project King modunu oynayalım. Bu oyun modu böyle kasalar yok. Bir şuradan şunu açalım. Öfkeli robot açalım. Buradan da bir tane eğim açalım. Eğim değil de. Neyse tamam. Bu da hiç yeter. İşte maça girelim. Yazı tura yapılıyor. Dönme 8 bit alacağım. 8 bit 8 bit. Uyan kafam dağıldı. Böyle alanda o sadece seçemiyorum. Project King haritası normalde. Soygun yerine bu vardı. Daha sonra soygun geldi. Normalde bu harita bayağı eski bir harita. Tekli değil.
Karşı tarafta villa var la. Eski robota gelip gitti. İyi, robot onları öldürüyor. Boss robot geliyor, kaç. Öldürün şu hain köpeği. Pipi. Pipi. Şimdi ikinci turdayız yani. Bir de oyunun şey sıkıntısı yok da bu oyun modunun. Sanki şey gibi başka bir oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. AFK kalmış gibi yapıyorum kesin. Ve buna bot. Oyun modunda bile metal şeyler var.
Arkadaşlar bak, şimdi bunların ağzına yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, sizleri seviyorum. Bay bay.